Evet, bu örneği bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi şöyle başka bir örnek yapalım. Mesela içten yanmalı bir motorda silindirdeki hacim değişimini, yani yanma odası veya piston üzerinde kalan hacmin değişimini krank açısına bağlı olarak hesaplatan bir kodlama yapalım. Burada bir takım tabi değişkenlere ihtiyacımız olacak. İşte sıkıştırma oranı, silindir hacmi bölü yanma odası hacmi. Bunlar şey gelebilir size. Normalde işte V1, V2 falan diyoruz tabi, biliyorsunuz bunları. Belki motor dersi aldıysanız. Siz o şekilde de kodlamayı yapabilirsiniz. Burada sadece ben ilk kez görenler ve daha önce görmemiş olanlar için o notasyonu kullanmadım. Dolayısıyla şimdi biz klavyeden sıkıştırma oranına girelim. Silindir hacmi ve silindir çapına göre krank açısı değişimine bağlı olarak hacim değişimini hesaplatalım ve bunu bir şeyin içerisine kaydedelim diyoruz. Yine bir dosyanın içerisine. Dolayısıyla buradan en azından kendi işimizle de ilgili bir örnek de yapmış olacağız. Şunu kapatayım. Yeni bir sayfa açalım. Buradan farklı kaydet diyelim. Hacim büyük harflerle yazalım. Hacim nokta dat olsun. Hacim tabi. Hacim nokta dat olur mu? Load diyeceğiz. Nokta for dememiz lazımdı. New text file save as hacim nokta for olsun. Program hacim diyelim ve end program diyerek şöyle bir bitirelim öncelikle programı. Şimdi dedik bir takım veriler girmemiz beklenecek bizden. Öncelikle print yıldız virgül diyelim. Print yıldız virgül. Gene sıkıştırma oranını girelim. Sıkıştırma oranını girin diyelim. Ya da sıkıştırma oranını virgül de bir virgül koyup biraz boşluk bırakabiliriz. Virgül diyelim tekrar. Yine tırnak içerisinde silindir hacmini virgül yine virgül tırnak içerisinde bir boşluk bıraktıktan sonra yine tırnak içerisinde ve Silindir çapını girin dedikten sonra şurası artık bakın renk değiştirdi. Burası kaçıncı sütun bakın 73. kolondan sonrası artık okunamıyor. Ancak 73. kolona kadar yazabiliyoruz. Şuradan bir yerden onu aşağı atıp yıldızla devam ettirelim. Biliyorsunuz şu sütun içerisine yıldız koyunca üst satırdan devam ediyoruz. Daha sonra reads yıldız virgül diyelim. Bu girdiğimiz değerleri sıkıştırma oranı, işte silindir hacmi ve silindir demiştik ona, ve silindir ve silindir çapını, orada D olsun. Bu şekilde girelim. Buraya kadar bir sorun var mı diye ara ara, şimdi ben bir önceki örnekte hepsini yazıp çalıştırdım ama siz ara ara kodu çalıştırabilirsiniz. Bu bende iki tane şey açılıyor. Bunun nedeni Avast uygulaması bunu önce bir kendisi kontrol etmek istiyor. Her ne şeyse girelim. Sıkıştırma oranı 15 olsun. Silindir hacmini burada şimdi biz santimetre küp cinsinden mi girelim? Hadi 500 santimetre küp olsun bakalım. Evet, bakın sıkıştırma oranı 15, 500 dedik. Silindir çapı da bunu da santimetre girelim o zaman. Ya da 9 santimetre olsun. Evet, şu anda en azından değerler girilebiliyor. Bunda bir sorun yok. Devam edelim. Bir tane pi lazım bize. Pi'yi manuel girebilirsiniz. Mesela 3.14, 15, 926 veya şöyle de yapabilirsiniz. 4 çarpı arctanjant 1 bu pi'ye eşittir. İnanmayanlar deneyebilir. Pi eşittir 4 çarpı arctanjant 1'e eşittir aynı zamanda. Böyle hesaplatabilirsiniz. Şimdi yanma odası hacmini hesaplamamız lazım. Yanma odası hacmi çünkü şurada eşitlikler var bakın. Bize esas lazım olan eşitlik şu V toplam silindir hacmi ya. Dolayısıyla burada bir yanma odası hacmi var bakın. Yanma odası hacmini hesaplamamız lazım. Yanma odası hacmi değeri değişmeyen bir şey. Silindir hacmi bölü sıkıştırma oranı diyerek onu bulabiliriz. Puls hacmi ise silindir hacminden yanma odası hacminin çıkartılmasına eşit olacaktır. Bunu zaten biliyoruz. Şimdi pi d kare bölü 4, bakın burada SS dedi silindir alanı. Pi d kare bölü 4 piston tepesinin yüzey alanı bize verir. Önce ona yine SS diyebiliriz. Pi çarpı d çarpı d diyebilirsiniz ya da şöyle karesi diyebilirsiniz. Bölü 4.0 diyelim. Şimdi o değişen şeyi şöyle hesaplatabiliriz. Yani sürtünme hacmini L diyelim. L eşittir V kurs bölü SS olacaktır. Yani toplam sürtünme hacmi L için. Tabi L'yi kullandıysak R'yi ya da Rear L olarak tanıtmamız lazım. Çünkü I, J, K, L, M, N'den birisi bu. Standart olarak integer biliyorsunuz. R eşittir L bölü 2.0 olacaktır. Bu crank yarıçapına tekabül ediyor. Buradan biz kurs boyunu bulmuş olduk dolayısıyla. Bu da bizim crank yarıçapımız oldu. Devam edelim. Biyel uzunluğu tanımlamamız lazım. Biyel uzunluğuna da x eşittir crank yarıçapının 3 katı olsun. Böyle bir oran burada verilmiş mi onu bilmiyorum. Genellikle 2,5 ile 4 aralığında bir orandır bu oran. Bizim kullandığımız motorlarda. Bu diyelim. I eşittir. I eşittir. Birden 361, aslında 721 de diyebiliriz ama biz sadece bir tur için hesaplayalım şimdi ve N I diyelim. Evet, şimdi ne lazım? Şunu hesaplayabilmemiz için gördüğünüz gibi bir kere teta değişecek. Teta'yı artık biz şeye bağlı değiştireceğiz. Bizim kendi onu manuel değiştireceğiz. Teta'ya bağlı olarak bir de bir beta açımız var. Beta'yı hesaplatabilmemiz lazım. Beta burada ya da şu uzunluk mu neymiş? R çarpı kosinüs teta cinsinden açı değil de şuradaki mesafeler cinsinden hesaplatılmış bir örnek. Biraz karışık olmuş ama neyse, çok önemli değil. B'yi, C'yi ve A'yı şunları hesapladıktan sonra şu mesafeyi bulabileceğimiz için toplam silindir hacmini şu eşitlikten şöyle çekebiliriz. Dolayısıyla R, A ve B'yi şurada hesaplatmamız lazım. Önce teta'yı değiştirelim. Teta diyelim. Teta eşittir. Bunu dizi kullanarak da yapabilirsiniz. Burada şu anda diziye ihtiyaç olmadığı için öyle bir şey yazmadık. I eksi 1 çarpı işte delta teta olsun. Kaçar derece aralıklarla gideceğimize bağlı. Delta teta da pi bölü 180 olsun. Yani birer derece birer derece gitsin. Birer derece radyan karşılığı tabi bu olmuş oldu şimdi. B'yi hesaplatalım. B neydi? R çarpı kosinüs teta'ydı. R çarpı kosinüs şöyle teta diyelim. Ondan sonra şurada bir C var. Bu uzunluk için R kare eksi B kareymiş. C eşittir. Yani kök içerisinde olduğuna göre S, Q, R, T diyelim. B'nin karesi eksi C'nin R kare eksi B kareymiş, pardon. R kare eksi B'nin karesi. C'yi de hesapladık. Gelelim A'ya. A eşittir X kare eksi C kareymiş. S, Q, V, T. X'in karesi eksi C'nin karesi. A'yı da hesapladık. Daha sonra geriye toplam silindir hacmi kaldı ve toplam diyelim. Geri yanma odasını ilave edeceğiz. Artı silindir yüzey alanı çarpı oradaki yukarıdaki toplam net yol. O da X artı R eksi A eksi B olacak. Şundan dolayı. Eşitliğin nasıl türetildiğini şu anda bizim için önemli değil. Biz sadece şunu bulmaya çalışıyoruz. Yani o mekanizma nasıl çıktı, bu uzunluklar nasıl belirlendi, şu anda onunla ilgilenmiyoruz. Ekrana bir yazdıralım. Hatta print yıldız virgül diyelim. Teta'ya karşılık toplam hacmi ekrana yazsın. Bir yandan da çalışırken bir dosya açalım. 14 virgül yıldız diyelim yine. Teta'yı yazdırsın. Hatta teta'yı yazdırırken bakın 180 bölü pi diyeyim ki tekrar dereceye dönüştürüp yazdırsın. Ve V toplamı yazdıralım. Ve burada bitiyor tabii bir şey. Şöyle bir dosya açalım. Open diyelim. Unit eşittir 14 virgül A eşittir tırnak içerisinde volume nokta dat olsun. Bu galiba bitti. Bir çalıştırmayı deneyelim. Şurada bakın bir tane hata var. Undefined label 9 diyor. Undefined label. Başka dosya olmadığından emin olalım. Bu derlerken bu hatayı yaptı. Exe oluştururken de aynısını verdi. Şimdi bakın burada gidip en son satırı direkt gösteriyor. Şimdi bunun nedeni şu. Şu open'ı şuradan bir alalım. Buraya bir yapıştıralım. Tekrar deneyelim. Yine aynı hatayı alıyoruz. D'ye girdik. Undefined label. Yıldız virgül. Şöyle yapabiliriz. Bu tip hatalarla karşılaştığımızda mesela şuraya kadar olan kısmı Kapatıyorum. Kapatmak için biliyorsunuz ya ilk satıra herhangi bir şey, mesela B dersek kapatır orayı veya bu tarafa bir yere ünlem işareti koymamız gerekiyor. Şuraya da koysak ünlem işareti ne oluyor ama tabi satırın sonuna koyunca ünlemle kapatamıyoruz orayı. Şimdilik böyle kapatmış olalım. En azından şu kısmı kapattık. Burayı şu anda kod görmüyor. Bakın şu çalıştırıyorum. Buraya kadar demek ki bir hata yok. Bakın hata arama yöntemlerinden birisi de bu. Undefined label diyor. Yani tanımlanamayan bir katman var. Ama ne olduğunu söylemiyor bize. Demek ki hata ararken böyle kodu bir kısmını kapatıp diğer kısmından sorun var mı yok mu diye bakabilirsiniz. Şunu açtım. Tekrar çalıştırayım. Yine bakın şurada görünüyor. Hata yok. I eksi 1 çarpı delta theta. Şunu da açalım. Tekrar şey yaptık. Bunu da açtık. Burada da bir hata yok. SQRT burada da bir hata görünmüyor. Burada da bir şey yok. Burada da yok. Burada ha şuraya yazmış bize. Burada buraya yıldız koyacağım yerde bakın 9 koymuşum. Şuraya yıldız koyacağız. Elim null nokta oraya 9'a çarpmış. Yıldız yerine. Ondan dolayı öyle bir hata alıyoruz. Evet, şu anda gitti ama en azından şunu da görmüş oldunuz. Hata arama nasıl yapılır? Kodun bir kısmını kapatırsınız. Bu şekilde adım adım giderken o satıra geldiğiniz, hatalı satıra geldiğinizde o satırı daha detaylıca inceleme şansınız olabilir. Evet, çalıştıralım. Sıkıştırma oranı 15, 500, silindir çapı 9 demiştik. Santimetre cinsinden girdim her şeyi. 15, 500 santimetre küp toplam ve 9 santim dedik. Metrede girebilirsiniz. O zaman her şeyi metre cinsinden girmeniz lazım. Şimdi şuraya bakalım. Volume nokta dat olması lazım. Evet, şu buraya aldım onu. Şöyle grafiğini çizelim. Evet, bakın hacim şuradan bir yerden başlamış, artmış, daha sonra tekrar azalmış. İçten yanmalı bir motorda silindir içerisindeki hacim değişimini görüyoruz. Dolayısıyla üst ön noktadan başladığımız için piston şurada aşağıya doğru inmeye başladı. Daha sonra tekrar yukarıya çıkmış oldu. Alt ön noktaya geldik. Bakın 180 olduğunda şurayı 90-90 bölersek 180'de görebiliriz.
Bakın tam alt noktaya geldiğinde hacim maksimum oldu. Daha sonra tekrar azalmaya başladı. Dolayısıyla silindir içi hacim değişimini bu şekilde hesaplatmış olduk arkadaşlar. Dolayısıyla bugünkü dersi bu şekilde tamamlayalım. Önümüzdeki ders görüşmek üzere diyelim.